Tas tamam bir milyon. İyi saydın mı?
Tamam, Allah bereket versin. Şu çuvala koyalım, he?
Seni ben keşfettim, o Arap Cemal'e yedirir miyim hiç?
Yedirmezsin.
Al şekerim, balla süt.
Niye o?
Sesine iyi gelir.
Bırak canım o çocuk mamasını. Görmüyor musun, rakı içiyoruz.
Baş üstüne efendim, baş üstüne.
Ha, yarın bir de film mukavelesi yapacağız.
Yapalım.
Ay, şimdi de film artisti mi olacaksın?
Evet. Kaç para alacağız?
Beş yüz bin.
Hayır, bir milyon.
Köyün mesarifleri için ilk elden iki yüz bin lira gönderiyorum. Vay, iki yüz bin lira. O şaşkaloz Zülfü Ağa'ya sakın minnet etmeyin. Ey gözünü sevdiğim Şaban'ı, ne güzel asip takmış ağaya. <laughs> Şaşkaloz Zülfü Ağa, vallahi bayılmış Şaban'a. Tam yakıştırmış herife. <laughs> Şaşkaloz Zülfü Ağa. Lafa bak, lafa! <laughs>
Bana mı dirsen muhtar?
He? Yok haşa ağam, vallahi ben dememişim. Aha Şaban Bey'imiz söylemiştir ha.
Ola götü boklu bir baldırı çıplak da kim oluyor ki bana lakap takıyor? Elin hırbosu nereden be oluyor?
Zülfü ağa, sözlerine dikkat et. Benim sevgili damadıma laf ettirmem evelallah.
Ula bakırım da şehirde biraz anırmaya başladı diye köyün eşeği itibar görüyor. Bundan sonra onun ismini ağzına alanı kovarım köyden. Bir daha onun türküsü çalınmayacak bu köyde.
Şaban'ım yollamış bana.
Ciğerim Hatice'm, seni çok göresim gelmiştir. Hiç merak etme, pek yakında gelip senin başlık paranı ödeyeceğim ve de Şaşkalos Zülfo'ya nispet anlı şanlı düğün kuracağım. O melul melul bakan koyun gözlerinden, elma gibi yanaklarından ve de kiraz dudaklarından öperim. Muha, muha, Hatice'm benim, kurban olayım.
Ah ah, buradayken kıymetini bilemedik.
Erkek diye Şaban'a derim ben. Kız Hatice, turnayı gözünden vurdun.
İstanbul'da fıldır fıldır etrafında dönen şehir tangolarına bakmadı. Beni unutmadı Şaban.